Karnınızda bir fıtığınız varsa mutlaka doktorunuza başvurmalısınız ve ondan onay almalısınız bu hareketleri yapmadan. Bana söz verin, olur mu? Eğer onay verirse bu hareketleri yapabilirsiniz. Şimdi sağdaki dizimi göğüse doğru çektim. Dirseklerimi tuttum bu şeklinde ve 5 saniye böyle bekleyeceğim. 1, 2, 3, 4, 5. Aynısını öbür tarafta yapacağım. Tuttum. 1, 2, 3, 4, 5. Yine de yapacağız. Şunu siz her iki tarafta 12 kere yaparsınız. Çok çok iyi olur. Çok iyi sonuç alırsınız. 3, 4, 5. Bu tarafta da yapalım. 1, 2, 3, 4, 5. Ben hepsini sizinle beraber yapmayayım. Çok fazla zaman gidecek. Ama bunları yaptınız sol ve sağ tarafta. Sonra iki dizinizi göze doğru çektiniz. Dirseklerinizi tuttunuz. Burada yine de 5'e kadar saydınız. 1, 2, 3, 4, 5. Rahatlatırsınız birazcık. Ondan sonra bir daha. 1, 2, 3, 4, 5. Bu birinci hareketimiz. İkinci hareketimiz için benim bacaklarımı uzattım. Ondan sonra benim karnımı sıkacağım, tamam mı? Bu nedir? Bilmiyorum <laughs> Türkçesi. Belly button İngilizce, tamam mı? Onu yere basmaya çalışıyorsunuz. Şimdi bu nasıl olacak? Kontrol için küçük parmağınızı buraya kalça kemere koyuyorsunuz. Öbürü de bu en alttaki kemere ve sonra göreceksiniz. Hani böyle bir hareket olması lazım. O zaman doğru yapıyorsunuz, tamam mı? Yaptım. Yere basıyorum karnıma ve tutuyorum, tutuyorum, tutuyorum. Doğru yaptım çünkü burası küçüldü. Siz de kontrol edersiniz. Nefes alıyorum ama benim karnım nasıl sıkı. Bırakıyorum. Bir daha. Tutuyorum, tutuyorum, tutuyorum. Görüyorsunuz burada benim belim hakikaten yerde. Çünkü çok sıktım karnımı. Tutuyorum hala. <laughs> Bekliyorsunuz burada. Rahatlıyorsunuz ve yine de onu 12 kere yine de yaparsınız. Tutuyorum. Karnım çok sıkı.
<laughs> Tutuyoruz arkadaşlar. Az kaldı. Ve rahatlatıyoruz. 12 kere yapın. 20 kere yapmak isterseniz harika, çok güzel olur. Şimdi üçüncü harekete geçiyoruz. Onun için benim ellerimi hafif kalçanın altına yerleştiriyorum. Şimdi bacaklarımı kaldırıyorum. Eğer yapabilirsiniz o zaman düz olsun. Olmazsa yine de bükük kalsın hafif. Önemli olan belimiz yere basıyor. Bir boşluk olmasın burada, el geçmesin. 30-40 derecede böyle tutuyoruz 10 saniye. 10'a kadar sayabiliyorsunuz. <laughs> Ben sizin için yapayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Biraz dinleniyoruz. Sonra hemen yine de şunu arkadaşlar bir daha 12 kere, 20 kere kadar yapabiliyorsunuz. Tamam mı? Beraber yapalım. Hadi. Bacaklar düz, belimiz yere basıyor. Ondan sonra sayıyoruz. <laughs> 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dediğim gibi yani onu 12 kere yaparsak o zaman 20 dakikalık bir videomuz olacak. Onu hiç kimse seyretmez ama siz yaparsınız, devam edersiniz. Ondan sonra biz dördüncü harekete geçiyoruz. Onun için yine de yerdeyiz ve aslında çok basit bir şey. Şimdi omuzlarımı yerden kaldıracağım. Tamam mı? 1, 2, 3, 4, 5. Rahatladım. Ve yine de 1, 2, 3, 4, 5. Omuzlarım kalkıyor, boynum rahat. Bütün gücü, desteği karın kaslarımdan alıyorum ve orada biraz tutmaya çalışıyorum. Tamam, 12 kere. Evet. Karşıya bakıyorum. Boynum rahat. Tutuyorum. 3, 4, 5. Bir daha. 1, 2, 3, 4, 5. Ve en eğlenceli son hareketimize geliyorum. Siz onu 12 kere yaptınız daha önceki egzersizi tabii. Şimdi benim dizlerim <laughs> bükük. Ellerim burada. Anlatmak biraz zor. Siz bana bakın, ondan <laughs> sonra anlarsınız. Şimdi yavaş bir hareketle yukarı geliyorum. Kalçamı destekliyorum ellerimle. Ondan sonra benim bacaklarım şöyle hafif öne geliyor. Ama hakikaten ağırlık burada benim ellerimde ve tutuyorum. Ağır gelirse, eğer sizin elleriniz açarsa o zaman biraz daha öne geliyorsunuz. Çünkü o zaman anlayacaksınız bu ağırlık buradan gidecek ve öne gidiyor. Olmazsa şöyle dümdüz olması hiç gerek yok. Hafif öne gelerek tutuyorsunuz. Ondan sonra aşağı gelmek için yuvarlanarak yavaş yavaş bırakıyorsunuz. O çok eğlenceli değil mi? Benim favorim. <laughs> Ben çok sevdim. Hadi beraber yapalım onu birkaç kere. Yukarı geliyorum. Yavaş yavaş destek alıyorum. Bacaklarım düz. Böyle olması gerek yok. Hafif öne geliyor. Ağır gelirse kollara, o zaman daha çok öne gelirsiniz ve hemen anlayacaksınız. Tutuyorum 10 saniye. 10 saniye işte 10'a kadar sayarsınız. Yaklaşık 10 saniye olur. Tabii böyle bir 1, 2, 3, 4, 5 olmasın. Yavaş yavaş. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bırakıyoruz. Ve onu da 12 kere en az yapacaksınız. Dediğim gibi bu hareketleri her gün yapabilirsiniz. Birkaç kere yapabilirsiniz. Çünkü burada kas yapmıyoruz. Burada kaslarımızı rahatlatıyoruz.